Ben çok hasta olayım. Galiba hastaneye gitmem lazım. Gideyim bari hastaneye. Merhaba. Girebilir miyim?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hasta oldum.
Neyiniz var? Öksürüyor musunuz? Ateşiniz mi var?
Ateşim var benim.
Ateşim var. Öksürük var mı?
Var.
O zaman buyurun sizi sedyeye hazırlayalım.
Tamam.
Geçin bakalım. Şöyle yatın.
Tamam.
Derin derin nefes alın önce. Bir daha. Bir kez daha. Evet, devam ediyoruz derin derin nefes almaya. Evet. Önünüzü dönün Tuvana Hanım.
Döndüm.
Yatın bakalım.
Yaptım.
Bir kalbe de bakalım.
Tamam.
Bir daha. Hadi öksürün. Tuvana Hanımcığım biraz üşütmüşsünüz. Şimdi ben size birkaç ilaç yazacağım. Ama rutin kontrola geldiğiniz için bir kulaklarınıza, ağzınıza falan bakalım. Siz bir bekleyin.
Tamam.
Hemen alayım. Kulaklarınıza bakalım. Kulaklarda bir şey görünmüyor. Süper. Kulaklarınıza kesinlikle pamuklu çubuk sokmuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Bu zararlı çünkü.
Evet.
Şimdi bir de ağzınızı açın bakayım. Şöyle dişler gayet iyi. Her gün fırçalanıyor sanırım. Boğazınız da gayet iyi. Tamam, ben şimdi size bir reçete yazacağım. Buyurun inin siz, toparlanın önce.
Tamam.
Bir giyinin. Tuvana Hanım, reçetenizi yazıyorum. Bu ilaçları sabah ve akşam olmak üzere kullanıyorsunuz. Tamam mıdır?
Tamamdır.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Ben hırsızı yakaladım. Tarıtıcıdan getiriyorum.
Aa,
Getiriyorum sana.
eyvah. Yakalandım.
Şimdi buraya.
Ah, beni hapsediyorlar. İnanmıyorum, burada mı kalacağım?
Ama
Ben burada kalmak istemiyorum.
sen hırsızsın. Seni buraya kilitliyorum.
Cezamı çekeceğim, tamam. Affedin beni. Oh my God.
Tamam. Sen burada bekle.
İşlemlerimi yapacaksınız.
Evet.
Hadi o zaman yapın, bekliyorum.
Tamam.
Memur hanım, işlemleriniz bitti mi?
Bitti.
Beni savcılığa mı götüreceksiniz?
Evet.
Tamam.
Hadi. Haydi neredesin?
Geliyorum. Ne oldu Tuvanacığım? Yemek yapacaktın.
Ama mutfakta şeyler kalmamıştı.
Yiyecek kalmamış mı?
Evet.
Hadi markete gidelim.
Hadi gel.
Hadi bakalım.
La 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 la.
La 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 la.
İşte artık burada.
Ah buradaymış. Hadi alışverişimizi yapalım.
Şimdi sepetimi alalım.
Ben de bunu alayım. Ay bu manavda da her şeyler varmış.
Hayır. Şimdi olmaz.
Sen marketçi mi oldun? O zaman marketçi hanım bunları geç okutur musun?
Hayır verin.
Tamam bir okutun, kaç para tuttuğunu söyleyin. Onları da okuttunuz mu? Şunları da okutun.
100.
Tamam hepsini okutun. Evet.
Bu da 100 lira.
Tamam şunu da okutun.
Bu 20 lira.
Tamam hepsinin parasını vereceğim, merak etmeyin.
Bu da hazır.
Tamam. Onları da hazırlayın.
Bu da hazır. Bu 12.
O 1 TL'dir. Çok azıcık aldım.
Bu 1 TL.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ben gidiyorum. Teşekkür ederim. Tuvana beni bekler.
Rica ederim.
Hadi evimize gidelim, yemek yapalım. Çok acıktım ben ya.
Hadi. Neler aldık? Neler?
Neler aldık neler.
Havuç aldık.
Geldim. Dizdin mi?
Gezmedim daha.
Ah dizmedin mi? Dur ben şurada şunları yıkayayım bari. Süzgüde de şey yapalım. Akşama salata, üzüm müzüm sofraya koyalım. Ne dersin?
Harika fikir. Ben de şunları
Tamam sepetimizi şuraya koyuver de.
koyuverdim.
Ver ben bunları yıkayayım. Sen de şunu sepeti al. Şunları da yıka bakayım.
Tamam.
Bak diğer malzemelerimizi şuraya koymuşsun. Yıka da salata yemeği yapalım.
Ay tencereler hangi dolaptaydı acaba? Ha, şurada da var ama yok, buna salatayı yaparım ben, değil mi?
Evet.
Salatayı yaparım buna. Şunu koyayım böyle de.
Ay.
Tuvana tenceren var mı? Fırına yemeği atacağım ben. Bana tencere verir misin bir tane? Teşekkür ederim.
Sana vereyim isterseniz.
Yok sen yap diğer yemeği de. Ben şimdi havuçları falan çorba yapayım. Ana yemeği tavukları da sen yap. Yemekler pişti Tuvanacığım.
Aa benimki
Tabakları verebilir misin şuradan bir zahmet?
bir sürü verdim.
Ay çok teşekkür ederim.
Yarın sebze meyve yapacağım.
Biliyor musun ben yemeğin yanında üzüme bayılırım.
Ben
Üzüm çekirdeğini böyle kıtır kıtır yerim. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir.
dur bir salatalık, dur diğer yemek.
Tepsimiz neredeydi? Tepsiye koyacaktım ben yiyecekleri.
Hadi koyalım.
Koy hadi. Evet, hadi bakalım koy bakalım da yiyelim. Hadi otur bari.
Yiyelim bakalım.
Yiyelim bakalım.
Aa içecek almayı unuttum.
Ay dönüşte markete uğradık. Önce çarşıya gidecektik ya, marketten alır geliriz.
Sen burada bekle, ben alıp geliyorum.
Koş.
Hemen içeceklerimi buraya doldurmam lazım. Doldurayım. Hemen doldurayım. Bir sürü şeyi.
Ay şunu ver de şöyle fırına atıvereyim ben.
Küçük banana nerede? Bakın.
Ay.
Küçük banana neredeydi? Küçük banana, küçük banana.
Ben fırına yemeği atıyorum Tuvanacığım, bir saat olur. Hadi biz şunları bir atıştıralım, çok acıktık.
Ay daha tabak var mı canım ya? Daha tabak çok varmış.
Var var tatlım.
Bir tabak.
Ay biliyor musun havuç harika pişmiş. Yarısını da sana vereyim. Al. Sen ocaktaki yemeklerine bakmıyorsun. Yanacak onlar, yanacak.
Anne mısır yanmış.
Ah ah ah. Ay havucum da olmuş. Bir tabak ver de koyalım Tuvanacığım.
Evet. Mısır şimdi tabaklarını.
Hadi biz yemeğe devam edelim.
Bye bye. Görüşürüz.
Görüşürüz.